Arduino derleyici kullanarak STM32F103C serisi geliştirme kartımızı FT232RL USB programlama kartı ve USB Serial yöntemi ile programlamaya çalışalım. Öncelikle STM32 kartımız ile FT232RL kartımız arasındaki bağlantıları yapalım. Programlama kartımızdaki voltaj seçme jumper'ı bu esnada 3.3 volt konumunda. STM-F103C kartımızın pin haritasına baktığımızda port A, 9 ve 10 numaralı pinlerinin veri iletimi için transmit ve receive özelliğinde olduğunu görüyoruz. Bu bilgiden hareketle programlama kartımızın data transmit yani verici pinini, STM kartımızın alıcı yani receive pinine ve aynı şekilde programlama kartımızın receive yani alıcı pinini de STM kartımızın verici yani transmit pinine bağlamamız bu yöntem için veri alışverişinde yeterli olacaktır. Bağlantılarımızı yaparken dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı var. Eğer programlama kartımızdaki voltaj selektör jumper'ını 3.3 volt aldıysak, STM kartımıza da 3.3 volt pini üzerinden besleme voltajını vermemiz gerekli. Eğer programlama kartımızdaki voltaj seçme bağlantısı 5 volta konumlu ise, o zaman STM kartımızın beslemesini de 5 volt pini üzerinden vermek daha uygun olacaktır. Her ne kadar orijinal STM32F103 kartı 5 volt tolere ise de yine de kullandığımız kartı yakmamak için bu küçük ayrıntıya dikkat etmeli. Bağlantılarımız tamam. Şimdi de Arduino derleyici kullanacağımız için varsayılan olarak STM32 kartları tanımayan Arduino derleyicimize STM32 platformunu tanıtmamız gerekiyor. Bunun için dosya, tercihler, ayarlar, ek kart yöneticisi sekmesine STM32 kartları tanıtacak olan ilgili JSON dosyasını girmemiz gerekli. Bu işlem sonrasında STM32 Duino JSON dosyası indirilerek Arduino derleyicimize kurulacak ve derleyicimiz böylece STM32 platformundaki kartları tanır hale gelecektir. Programlamayı başlatabilmek için programlayıcı kartımıza USB kablosunu takalım. Uygun bir iletişim port numarası atandığını aygıt yöneticisi üzerinden kontrol edelim. Arduino derleyici üzerinde Blink örnek programını açalım.
Kart yöneticisi üzerinden kartımızı STM32F1 kartları ve alt menüde de jenerik STM32F103 serileri olarak kartımızı seçelim. Yükleme metodu menüsü altında ise seçmemiz gereken seçenek Serial seçeneği. Sonrasında derleyicimizde yükleme butonuna basalım. Tabii boot 0 jumper'ını 0 konumundan 1 konumuna almadığımız ve ardından reset tuşuna basmadığımız için seri yükleme hata verdi. Hemen bunları uygulayarak yeniden yükleme yaptığımızda program sorunsuzca yüklenip ardından çalışacaktır. Yeni parametrelerle yeniden programı yükleyelim. Boot 0 jumper uygun konumda, yani bir konumunda ama reseti unuttuk. Hemen reset butonuna basarak yeniden yüklemeyi sağlayalım. Tekrar program yüklemek istediğimizde yine reseti unuttuğum için hata aldım. Ve yine her USB serial yöntemiyle programlama öncesi olduğu gibi resete basarak programlama işlemini bitirelim. Program yüklendikten sonra STM32F1 kartımızın bağımsız çalışabilmesi için boot 0 jumper'ını bir konumundan tekrar 0 konumuna geri alalım. Programlama kartımızın bağlantılarını sökelim ve STM32 kartımıza USB üzerinden güç verelim. Kartımız yüklenen programı çalıştıracak.
Ve reset tuşuna bastığımızda reset dışında bir değişiklik olmayacaktır. Hepsi bu kadar. Reset tuşunu unutmayalım.
1, 2, 3, 4.